Ne oluyor ya? Ayarlayacağım çok. Bazen saçma sapan.
Kim sıkıyor lan?
Oha, biri sıkıyor bana çok pis. Oğlum biri sıkıyor çok pis bana. Uzaktan. İyi ki bir silah buldular ya.
M4 var.
Nerede?
I got supplies. I got supplies.
Nerede o lavuk?
Depo tarafından geliyor.
Abi çok iyi değiller. Muhtemelen destek geliyor muhtemelen. Tepeye çıkıp tepeden vurmak lazım adamları.
Nerede?
Onlar geliyor ya. Bak bu taraftan yardırıyor.
Arkaya dolaşıyorlar.
Bu tarafta.
Aynen.
Abi bence yukarı geç.
Marked a location.
Ulan hangara girdi ya. Bot da olabilir o. Canı çok az, bottur muhtemelen. Arkadaş ya, dünyayı buldum ölmedim.
556'lar var burada.
Alırım.
Bitti.
Severim. Şeyden altı falan saklar gibi.
Var mı kimse depoda?
Yok galiba. Görmedim.
Bitirdiniz mi çantayı?
556 vardı ya, bir şey yoktu ki. Silah bile yoktu.
Zaten mermi lazım oğlum.
Aynen, mermi lazım ya.
556 işaretledim geride, görmedin mi?
Aldım ben aldım.
Yok.
Sen abi almıştır onu.
Allah hiç 556 falan yok bu çantada.
Çantada değil
Gel gel.
I got supplies.
oğlum. Çantada değil ya. Bak işaretliyorum.
İşaret.
Valla ben kapacağım gibime
Marked a location.
Şurada ufak kahverengi bir bina var ya, küçük.
geliyor. Kaç tane var sende?
Depo. Araba geldi.
İyi geldi.
Neyse. Oha.
Adam giderek girdi ya içeri. Oha bir tane daha. Neyse orada hiçbir şey yok. Kamiller boşa gidiyor. Biz
Değil. Mermi. <laughs>
abi pusu kuralım şunlar bir şekilde.
Gelin kaçalım. Araba var mı?
Yok. Kaçmayalım ya. Yatalım burada. Çıkacaklar illaki arabayla.
Şimdi
Aşağı gelin abi şey yapalım.
2-2 yatalım. 2 kişi orada, 2 kişi burada yatsın.
Abi 556 al bırak ya.
Nasıl?
M4 var burada. 556 var mı abi fazla?
Ben bıraktım. 60 tane var, atayım mı?
O fazlaysa alırım. Burada şey var.
I got supplies.
M4 var.
Marked a location.
Birbirine karışmak ya.
Gelin abi boş verin. Abi dürbünümüz yok ya.
Fırat 7.62 istiyor musun?
Yok.
Oha burada. Abi 7.62 birazdan senden isteyebilirim. SKS buldum.
64 tane var.
Oğlum sıkmasaydın keşke. Arabayla gelecekler zaten ya.
Dürbün yok abi.
Dürbün onlarda vardır. Orayı onlar yedi çünkü.
Buggy'e mi biniyorlar?
Bir şeye binecekler de bakalım.
Yok.
Onlar mı hala ya? Boş mekan var ya.
Kırmızı arabaya bindiler.
Arkadan çıkıyorlar Tito. Oha bir sürü adam var lan burada.
Abi takımlar ya. İki araba geldiler. Dört kişiler.
İndiler mi?
Aa, arkada, sağımda, karşımda her yerdeler. Vurun lan adamları.
Ha gördüm adamı. O da beni gördü şu an. Ha, adam şeydeydi, sağ taraftaydı. Geçiyordu sonra sola geri döndü.
Fırat'a doğru gidiyorlar.
Evet. Ha, sağda, sağda. Sağda. Sağ tarafta, sağ tarafta. Sağa döndü abi. Soluna. Tamam abi kaldırsanız abi. İlk bana sıkıyorlar arkadaş ya. En arkada bendim. Bana sıkıyor.
1.5 o.
Bir tane 6x buldum.
İçecek yok mu ya adamların? İçeceğiniz var mı abi hiç?
0.
Bir tane var benim, atarım biraz.
Drop ama.
Hmm.
Hadi ver bir 8x abine.
Var mı inşallah? Evet.
Bas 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 bas,
Abi
Atla atla.
sıkıyorlar.
gidiyor.
Timur gel.
Evet. Hasan. Nereden sıktı adam ya? Burada motosiklet var.
Marked a location.
Farklı. Baba burada adam.
Marked a location.
Motosikletin
İstersen onlara gidelim. Dürbünleri falan vardır belki ya.
Aynen o kadar uzağa sıktıklarını mı? Ama pusu da yiyebiliriz ya.
Bassaydık onlara Fırat.
Gidelim. Bana fark etmez.
Basalım basalım. Ya ölürsek de
Abi içecek varsa abi alayım ben sizden de.
Gel Timur.
Sol taraftaydı. Bak
Marked a
Drop'un oraya bir
motosiklet var şurada.
location.
bakalım da belki gelmiştir birileri. Yok herhalde.
Bak evde adam yok, pardon evde değil. Evde değil. Evde tam. Yukarıda o gösterdiğim yerde motorda adam geziyor. Nerede, şu ileride bir yerde. Nereye kaçtı? Bir buggy var burada. O muydu acaba?
Ölmüş.
Aşağı gitmiş olabilir mi?
Drop uçak geçiyor ama. 230 yönünde falan. Oraya atacak herhalde. İstersen drop'a.
Bu taraf mı?
Ya o tarafa ama uzak baya.
Kim nereye gidebiliriz?
Araba maraba görsek de rushlayalım.
İyi geziyorum o zaman. Okula doğru gidelim.
Geç kuzeyinde fazla bekletmeyelim seni.
O çıktı herhalde ya.
Oo, araba uçuyor mu o, ne o?
Uçuyor mu? Hiledir o. Uçan araba varsa.
Hile değil de bak var ya.
Aa hile o ya. Hile o, hile galiba. Yok pardon pardon yok.
Adam yok ki.
Oyun şeyi. Bir ara vardı ya şey neydi? Hile uçma şifresi hilesi vardı. Millet arabayla gidiyordu, havalanıyordu. Yok ya.
Bakayım beni atacak mı?
İneceğim abi. <laughs> Dur bakayım.
Ne kasıyor be.
Tokyo'nun arkada araç var.
Yok yok, adam yok. Yok. Adamlar var. Yok. Abi içeri yatırdı beni. Bir tane daha var. Çimenlerin arasında. Tam içeri girdi. Aynı yere bir tane içeri girdi. Helal.
Kimse yok herhalde başka.
Bak ya yine tek başına oynuyor. Ses yok başka.
Lan adam girdi odaya. Şu yandaki odada baş başayız sen zannettim, sıkmıyorum adamı. O da bana sıkmıyor.
Ben bir gördüm adamı, sen içeri girmişsin. Ben de adam iki tane adam benim üzerime koşmaya başlamış.
<laughs>
Kaçtım ben de. <laughs> Git geri, tam girecektim içeri, vazgeçtim. Neyse ki oyaladık. Adamlar bana doğru koşarken sen arkaladın adamı.
4x attım buraya. İçeride.
Ay ay ay.
Çimenlerden Allah'tan kendimizi kamufle ettik. Ölmekten kurtulduk.
Bitirmediler ya. Beni bitirseler bitirirlerdi.
Ha, beni bitirecekti. Arkadan vurdu Allah'tan. Yani biraz kovaladı, çimenliklerin arasına girdim. Gören bulamadı beni. Sonra arkaladı şey.
Yok bana hiç sıkmaya oynamadı.
Bakalım. Ha,
Sıkmazsan sıkarlar.
Burada kutuda AUK var.
Marked an enemy's death crate.
avuk mu? Yok artık adamlar avuk.
AUK var.
Avuk bırakıyor ha adamlar. Vay.
Tepemize drop attı.
E sen avuk almıyor musun abi?
AUK var bende.
8x de var. 8x var burada.
8x de var. 8'i görmedim zaten. Görsem söylerdim de bende var. Fırat sağ olsun. Vurduğu adamlardan aldım bir 8x.
Başka kimse vurmuşlar mı acaba? Oo, burada dolu lan. Yok, boşmuş.
Fırat kaç kill var lan?
10.
Aa,
Vallahi ben daha fazla tahmin ediyordum. Ha.
ben bir.
Bende de bir. O da bot.
Kilimi çalmış olabilirsiniz o zaman.
Yok bot var benim.
Ha.
Tamam. Şarjör yok mu ya?
Timur da bot vurdu.
Tamam.
Marked a location.
Gidelim mi?
Drop var orada.
Benim yeleğe ihtiyacım var zaten.
Gidelim aynen.
Şarjöre ihtiyacım var. Şarjör var ama.
Yelek.
Abi adamlar burayı mezbahaya çevirmiş ya.
Ama bizde karşılaşmasınlar. Bir saniye bir şarjör daha arıyorum abi. 10 tane mermi nedir ya? Heh.
Ay.
Ne oluyor? Tabii.
Geliyor mu?
Bin...
<laughs>
Gel gel.
Geliyorum abi. <laughs> Tamam abi.
Gel gel.
Gelmiyor.
Gel Allah'ını seversen.
Abi. <laughs>
<laughs>
Tamam.
Tam geliyor biniyor ya.
Abi.
İyi adamlar da gelmiş.
Araç sesim var sağda.
Yo, sizin sokaktan geliyor.
Kask vardı. Aldım, çanta vardı. Sonra başka bir şey değil. Tabii aldım.
Bindiniz mi? Ben de bekliyorum birini.
Tökülerde bitecek herhalde ya.
Hava sıkıyor.
Bunun çatıya çıkalım. Çıkalım mı çatıya? Yo, diğerinin.
Yukarıdakine.
Sıktı. Biri sıktı ama şeyden sıktı galiba ya. Ama etrafta da bayağı adam var ya. Korkutucu şeyler değil.
Sabit durmayın fazla.
Tepemize drop düştü yine.
Marked a location.
Yakın mı?
Şu hemen tepede.
Marked a location.
300 metre. Aa, ses var orada.
Çatışma da var. Ağaçlardan bir şey göremiyorum.
Arabayı patlattılar. Aynen. Adamların arasını patlattılar.
Etrafta pek grup da değiller sorun orada. Hatta sıkıntı zaman şimdi. Attılar buraya.
Marked a location.
Ha, geçtiler. Sağa doğru kayıyorlar hafiften.
Oo, araba patladı orada.
Oo. Şuradaki kayada bir adam var.
Marked a location.
Onlara sıkıyor yukarıdan. Tane bitirdim ben.
Bu kayadakini mi bitirdin?
Birisi öldü. Evet, o kayada, şu kayada iki kişi indirdim ben.
Marked a location.
Onu başka bir tanesini başka biri bayıltmıştı.
Tam bir tane sürünüyordu oraya.
Evet, onu ve arkadaşını öldürdüm. Ama onu da başka biri ilk bayılttı.
Fırat başka ses var. Dur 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 Timur dur.
Koşuyorum size doğru. Nerede? Gördünüz mü?
Aldı aldı Fırat. Burada ses vardı da.
Alan tepeye vermeye başladı. Tam geliyor. Gelseniz iyi olacak.
Arabamız var.
Arabaya beyler. Kırmızı araba.
Ben çıktım sayılır. Alana girdim.
Fırat sen de gel.
Kayaya doğru koşuyorum ben. Adam bir tane daha verdi.
Timur bunları bitirmeseydin bunlar bizi çok uğraştırdı.
Yok.
Öldü.
Yatmış orada sağa sola bakıyor oradaki.
Kaldı.
Bence Fırat'ın o taraftalar ha.
Buradaki kayadaki öldürdüklerimi arkaladılar adamı. Hangisini? 6x daha var burada bir sürü. Adamlarda kaç tane 6x var ya? Bir kişi kaldı. O da
Helal.
helal.
Kayanın arkası. 14 leş.
Allah bereket versin. Ne diyeyim.